Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocukluğumuzda oynadığımız oyunlardan e, Kılıç Kalkan iki ya da Arena Savaşı diye de geçer. Onu oynayacağız. E, öncelikle hemen başlayalım. E, burada karakterimiz var. Burada skin değiştireceğiz. Ten rengiymiş. Bununla hiç oynamayalım. Saç seçelim. Saçlar da elektrik çarpmış gibi arkadaşlar. Eskiden bunu yapan kişi. Bu biraz idare. Bu da sakal herhalde. Sakala gerek yok. Ee, burada da geliştirebileceğimiz yeteneklerimiz var. Atağımız, defansımız, karizmamız, staminası falan dayanıklılığı yani. Ee, atak ekleyelim. Defans ekleyelim. Şunları arttıracağım bir de. Bu uzunluk strength. Şöyle ne demek bilmiyorum. Kas kütlesi de olabilir. Ee, karizmayı artırmayacağım. Karizmayı zaten. Evet, bu şekilde başlayalım. Ee, öncelikle bu şekilde başlıyoruz. İlk önce arenaya gideceğiz. Bu şekilde karşılaşmalarımız var. İlk rakibimiz buymuş. Bizim yeteneklerimiz biraz daha fazla ona göre. Burada gördüğünüz şeylerden anlayabilirsiniz. Evet, burada temel hareketlerimiz var. Geri kaçabiliyorsunuz, ileri gidebiliyorsunuz ya da kılıçla darbe verebiliyorsunuz. Biraz yaklaşalım. Blok koyduk. Quick. Direkt çıkış vuruşu vuracağım. Bir tane daha. İlk savaşı kazandık. Biraz boyu uzatalım. Bu şekilde iyidir. Şu an e, ne kadar paramız var? bin doksan sekiz lira paramız varmış. Burada kılıç yetiyor aslında kılıca paramız. Başka balta var. üç yüz elli goldmuş. Burada ne var? Baltayla başlayalım mı ya da kılıçla başlayalım ya. Kılıç aldım bir tane. Tamam. Şu kask yerine girelim. Bandanaya gerek yok. Hiç takmam daha iyi. Şu ne kadarmış? Ee, dokuz yüz on yediymiş değeri. Onu da alamıyoruz. Kolluk takabiliyoruz mu? En azından kolluk alayım. Bunu da alabiliyoruz. Tamam, bunları aldım en azından. Bu da savunma için. Şimdilik yeterli. Geçerli arkadaşlar. Bu şekilde level kastıkça geliştireceğiz kendimizi. Karşımızdaki rakip biraz güçlü. Yani bize göre hafif güçsüz olabilir ya da diğer yetenekleri farklı ama bir savunması iyiymiş bunun. Geri kalanında biz geçiyoruz.
Aman dikkat. Güzel hasar verdim. Tamam, onu da yendik. Buradan da iki yüz seksen sekiz gold kazandık. Boyumu uzatayım biraz. Ee, burada cadı vardı bir tane. O daha açılmamış muhtemelen. Onda da sihir falan alabiliyorduk. Şu, şu ya da şurası olması lazım. Bakayım. Yeni şeyler gelmiş mi? Yani bandana çok etkilemez bizi ya. Şampiyon savaşı diyor. Karşımızdaki biraz güçlü bize göre ama bakalım neler olacak. Elendiğinizde de oyun bitiyor arkadaşlar. O yüzden elenmememiz lazım. Bize göre şeyleri falan çok daha iyi. Uf. Kritik vurduk bu arada arkadaşlar. Kellesi gitti. Çok iyi. Bizden güçlü bir savaşçıydı. üç yüz doksan üç gold aldık buradan da. Ya da neyse. Defans ekleyelim dedim de. Olmadı. Kesinlikle şuna ihtiyacımız var. iki bin istiyor bunun için. Onu alamıyorum. Bunu alayım. dokuz yüze veriyor bunu. Botlar ucuza bir şeyler var mı? seksen beş gold'um var, alamıyorum. Bu da yüz gold'muş. Neyse. Şu an güçlere bakıldığında karşı taraf bir tık güçlü. Ama ne olur bilmiyorum. Odunla geliyor valla. Çok yaklaştım. Bağırıp kışkırtıyorum şu an. Uf, çok vurdu. Oo, kaybettik. Elendik. Evet, bu sefer farklı bir şeyle tarzda karşına çıkacağım. Saçı da değiştirelim. Bu sefer saçı böyle yapalım. Belki şans getirir. Saçı da mavi yaptım. Evet, atak ve defansı bastım. Devam ediyorum. İlk önce silah alacağım. Ama silah dediğim gibi biraz kötü. O zaman önce kaskla başlayalım. dört yüz buna verdim. Kolluğa verelim. Savunma en önemli s-, şeylerden birisi arkadaşlar. O yüzden savunmamızı çıkalım. Bot da alalım. Bayağı düzlük. İlk rakibi yendikten sonra iki seviye silahlar da açılacak. Öyle daha iyi olur. Arkadaş da bize benziyor ha.
O kadar fazla vurdum, artık ölmen lazım. Sonunda ya. Biraz uğraştırdı ama güzel gold aldık bundan. Atak ve defansı fullüyorum. üç yüz elli beş liramız var. Tam buna yetiyor. Tamam, silahımızı da aldık. Bu arkadaş da bize benziyor. Nedense bize benzerler geliyor bak. O daha fazla hasar verdi. Dikkat edelim. Sürekli blokluyor. Buradan da güzel gold aldık. Yeni weaponlar gelmiş mi? Onlara bakacağım. Şu an açılmamış onlar. Şunu almamız lazım ama paramız yok. Şöyle bir şey alabilir miyiz? Bunu da aldık. Bunu da alalım. Tamam, bir tek orta göğüslük kaldı. Göğüslüğü aldıktan sonra devam edebiliriz. Evet, şampiyon savaşı yine başladı. Geçen sefer tekte elendik. Yine güçlü, aynı rakip geldi. Atağımız ve defansımız iyi. Onun haricinde hit puanları onun daha yüksek. Yani elindeki kılıçtan dolayı muhtemelen o da. Güzel vurduk. Bir daha vuralım. O bize bir tane vurursa çok sıkıntı. O yüzden dikkat edelim. Ama canı kalmadı. Bir, bir vuruşta ölür. Geçen sefer elenmiştik. Bu sefer eledik. Yeni tarz bize yakıştı bak. Evet, yeni silah açıldı diyor. beş ile on daha iyi vuruyor. Kaç olduğunu göremedim. Yeni silahımızı görelim bakalım. Evet, beş ile yirmi beş arasında vuruyormuş. Ama bizim altı gold'umuz eksik, o yüzden alamıyoruz. Bunda daha fazla. Bunda da aynı şekilde. Neyse, bir savaşta daha girelim. Ee, bu arkadaşa göre daha güçlüyüz ama dediğim gibi hit puanı çok yüksek. Karizma, stamina ve dayanıklılığı yüksek. Ama savunması yok.
Kritik vurdu, dikkat edin. Canım yok. Bu, bu sefer yenilirsem arkadaşlar su-, sıfır canla yendi, gördünüz mü? Ee, oyun bu şekilde. Yani sonraki ilerlemeye çalışacağım. Devam edemezsem muhtemelen videoyu bitiririm. Evet, tekrardan şampiyon dövüşüne geçtik. Ee, şimdi hemen kılıcımızı alalım. Hemen kask ve diğer şeyleri de çözelim. Bunlar ucuza çözülüyor zaten. Para yetmiyor. Bu kadar çözebildik. Neyse, sıkıntı yok. Geçen seferkinin biraz azı oldu sanki. Evet, bu arkadaşı daha önce yenmiştik. Tekrar devam. Sağlam vurdu. Evet. Direkt yendik. Bu kolay oldu. Bir öncekine göre yeni kılıç açılmış ama paramız yetmeyebilir. Bir bakalım. Yo, açılmamış. Bukta kaldı herhalde. Bu arkadaş daha kolay görü-, görünüyor. Çünkü silahı yok, kalkanı yok. Tekte ikiye ayırdık. Evet, staminamla vitality'yi fullleyeceğim bu sefer. Evet, açılmış. dört yüz yirmi sekize alabiliyoruz. Şunu alalım. Kılıcı aldım. Armor olarak paramız yeter mi bilmiyorum ama şunu alırsak buna yetmiyor. Şuna yetiyor ama onu da aldım. Paramızı sonuna kadar harcayalım ki daha fazla ayakta durabilirim. Bu biraz daha güçlü bir rakip. Ee, bazı özellikler eşit ama çoğu özellikte biz daha iyiyiz gibi. Onun sadece savunması daha iyi.
Ama elindeki silah bize göre daha gelişmiş mi? Yok, aynı. Silah da aynı. Sadece savunması gelişmiş dediğim gibi. O da çok büyük fark. Son vuruş. Bir kere vursak biter. Çok iyi be. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Birazdan finale kadar gidebiliriz belki. Yeni silahlar açılmış mı? Yeni bir silah yok. Savunmayı geliştireceğiz. Neresi kaldı? Kalkan almaya yirmi lira eksik vermiyor. Bunu alamıyoruz zaten. Kalkanı şunu alalım. Şimdilik idare etsin. Evet, bundan daha iyiyiz. Bunu yememiz lazım. Dediğim gibi yendik. Kalkanı değiştireceğim direkt. Evet, kalkanı değiştirdim. Biraz daha güçlü bir kalkanımız oldu. Devam. Bu biraz güçlü arkadaş. Güçler eşit gibi duruyor. Of, çok vurdu geri. Tek attı. E, bu sefer denedik ama olmadı arkadaşlar. Bunu da geçseydim muhtemelen iki tane zor rakip geliyordu. Onları geçmek de çok zor. Yani hile yapıyordum ben bunda da. Yani bilgisayar üzerinden normal internet sitesinden oynadım, oynamadığımız için onu gösteremeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.